Şimdi kamerayı başlatacağım tamam.
Abi gel otur.
<laughs>
Ya aksın böyle olmaz ya, böyle olmaz.
Hayır kapat tamam orayı.
Sen bana ne?
Oğlum ben... <laughs> Alsın.
<laughs> Başla.
Ama bu buradan almasın, şuradan alsın. Kapat şu şeyi. Şömineyi kapat komple.
Ebesin ya.
<laughs> Koltuk bulmamız lazım Doğukancığım. <laughs>
Tamam. <laughs> Doğukancım amına koyayım. Bak 10 senedir tanışıyoruz, ilk defa Doğukancım dedin. Video için
Oğlum küfür etmese yine konulurdu ya.
şömine. <laughs> Bak bak şömine.
<laughs>
Biz kaç senedir tanışıyoruz?
Şömine. Maalesef onu geçti. Oğlum 14'ten hesapla işte. 14 yaşına girmiyoruz biz liselere.
Tanışmadım ki.
<laughs> Şömine koltuğu diye bir şey yok mesela. Sen sallanan koltuk istiyorsun amına koyayım. <laughs>
<laughs> Olmaz oğlum, olmaz.
Ne demiştim onu bile unuttum. Ya sallanan koltuk şömine karşısında oldu.
Ha, sallanan koltuk var ama şöminenin karşısında değil.
Ama aynen.
Eğer şöminenin karşısında olsaydı sallanan koltuk olmazdı.
<laughs> Aynen.
O zaman sen de şömineyi sallanan koltuğun karşısına yap.
O zaman koltuk sallanmaz.
Oraya eklediğin an sallanmayacak mı yani?
<laughs> Hayır. Bak şöyle olsa şöyle olsa sallanabilir.
Şey, kod hatası gibi anlanıyor yani 0.1 derece oynayınca olmuyor.
<laughs> Şey vardı ya.
Şey komutanım diyorum ya. Doktor bey piyano çalabilecek miyim?
<laughs>
Yani çalarsınız herhalde. Ha çok hoş, ben önceden çalamıyordum. Ya herhangi bir koltuk mu istiyorsun yani?
Yani tatlı bir şey olması lazım tamam mı tasarımı?
Ha şu çok güzel.
Ama yorar mı diye düşünüyorum şimdi modellerken.
Neyi yorar mı?
Ya şöyle modelde basitten anlatmaya çalışıyorum. Tamam, bir tane video izlettim arkadaşa.
He.
Şöyle anlatmış. Alt tuşa bas, 8 tuşuna bas, işte şu ekrana geçiyor falan.
Aha
O da şömine karşısında olmaz. Taş, stone, şöminenin İngilizcesini bilmiyorum. Sadece stone biliyorum. Bak mesela sallanan koltuğu şömine karşısına koydukları için devrilecek şekilde.
şömine değil ki oğlum bu.
Hayır, şömine karşısına koymayı denedikleri için bu halde işte. Onu
Lan nereden biliyorsun? Belki evin bu tarafı boş. Yok amına evin bu tarafı.
ama ben koltuktan anlarım. Mesela hani şey var ya, arabayı yanlış park edenin kız olduğunu anlarsın.
Ya siktir oradan.
Bu koltuktan <laughs>
Bunu atacağım mı videoyu? <laughs> Bu videoyu atacağım mı? <laughs> Hayır, atacaksan ona göre konuş. Ben burayı sil yani. Ha bu arada katılıyorum. <laughs>
aşağı bir insene. Çok kötü değil miydi? <laughs> Şu
Aşağı mı ineyim yukarı mı çıkayım?
tek
Arası dolu mu boş mu oğlum bunun? Hı.
çok saçma bir görüntüydü. Hala saçma yani. Hiçbir şey değişmedi.
Bak şunun sanki kolu varmış gibi. Şu yok onun kolu.
Kolu yok mu oğlum?
<laughs> Bu masa.
<laughs>
<laughs>
Neyse ki videoyu göstermiyoruz ki kendi başımıza gülebiliriz.
Ya da
Oğlum alakası yok ya. Taş şömine yazsana şuna ya. Taş şömine.
oğlum sen şömine mi istiyorsun, koltuk mu istiyorsun?
Taş şömine yapacağım için düzgün bir koltuk olması gerekiyor. Ya taşı başına yazabilirdim. Şömine. Bak şunlar mantıklı. Şeyli ya.
Oğlum ağaç sandalye o zaman öyle yazayım.
Bak buraya şey eklemişler.
Al sallanayım.
Red yazısı eklemişler.
Ya da senin telefonun yeni olduğu için olabilir.
Saçmalama, ne alakası var? Ne alakası var ya?
Olabilir. <laughs>
Ya sen Clash'e girdiğinde şey Pekka'lar mı eksiliyor anlamadım yani. Kötü telefondan girdim mesela.
Telefona doğru öyle, telefona göre olabilir.
<laughs>
<laughs>
Oha! Ama bak o tersine doğru yatıyor ya şimdi. Kalkıp gidecek.
Ya
<laughs> Ama izleyemezsin ki. Yani izle, seyir keyfi.
oğlum sen şömineye karşı şömineyi izlemek için mi oturuyorsun?
Ne için oturuyor?
Isınmak için öyle rahat rahat çıtır çıtır ses falan. <laughs>
<laughs> Çatır. Şey, yanımda cipsi şömine varmış gibi hissedeyim.
Şey su sesi.
<laughs> Fış, fış. What? Yani şömineyle koltuğu aynı yere koyamıyorlar herhalde.
<laughs>
<laughs> Sonsuza kadar araştırıyor. Bir öncekinden kaçtı ama.
Ha?
Bir öncekinden kaçtı.
Karşı derken?
Değişti.
Ha, şu güzelmiş lan.
Hiç uğraşmamız değmez ya.
Ama bu uğraştırır bayağı.
Ne hangisi ki?
Şu.
Neyi uğraştırsın?
Yuvarlaklar falan böyle.
Duvarlar sanki elle yapıyorum.
Şey.
Oğlum bir tane circle atıyorum.
Gerizekalı. Sanki diğerlerini elle yapıyorsun yani. Yuvarlağı sanki elle yapıyorum ne demek?